Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol baharatlı mercimek çorbası tarifi vereceğim. Eğer baharatlı yemekler seviyorsanız bu çorbayı da seveceksiniz. Tencereye şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 3 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum. Şimdi tereyağı erisin. Tereyağı eridikten sonra bir diş sarımsak ve bir adet soğanı ekliyorum. Birkaç dakika kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Dilerseniz bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası ekleyebilirsiniz. Yani salçanızı karışık ekleyebilirsiniz. Şimdi salçayı da biraz kavuruyorum. Şimdi mercimeği ekliyorum. 1,5 su bardağı yıkanmış mercimekleri ekliyorum. Mercimekleri de birkaç dakika kavuracağım. Şimdi mercimekler kavrulurken üzerine baharatlarını ekleyeceğim. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığından biraz fazla karabiber. Tabi baharat miktarlarını azaltıp veya daha fazlalaştırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. 1 çay kaşığı kekik. Baharatları ekledim. Şimdi birkaç dakika kavuracağım. Birkaç tane daha atmam gereken baharatlar var. Onları da pişmesine yakın ekleyeceğim. Mercimekleri de güzelce kavurdum. Kırmızı mercimeği mutlaka kavurun, çorba daha lezzetli oluyor. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Evinizde et suyu veya tavuk suyu varsa ondan eklerseniz çorbanız daha lezzetli olur. Ben şimdi şöyle 6 su bardağı sıcak su ekliyorum. Yine ihtiyaç duyarsak ekleyebiliriz sıcak su. Altında biraz kısıyorum. Orta ateşte mercimekler iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Mercimekler artık yumuşamaya başladı. Ben bir su bardağı daha sıcak su ilave ettim. Koyulaştı çünkü. Şimdi diğer baharatları ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım tatlı kaşığından biraz fazla tuz, bir tatlı kaşığı da nane ekliyorum.
İyice karıştırıp yaklaşık bir 5 dakika daha kaynatacağım çorbayı. Ondan sonra blenderdan geçireceğim. Çorbam artık hazır. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Eğer blenderdan geçirdikten sonra çorbanız tekrar koyu olduysa sıcak su ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kıvamda ayarlayabilirsiniz. Baharatlı mercimek çorbam artık servise hazır. Kıvamı da şu an gayet güzel. Hemen servise hazırlıyorum. Baharatlı mercimek çorbam gördüğünüz gibi servise hazır. Mutlaka limonla yemenizi tavsiye ederim. Ben tekrar üzerine şöyle pul biber serpeceğim. Pul biber serptikten sonra biraz da tabii ki şöyle bol limon atıyorum. Ve afiyetle yiyoruz. Eğer baharat seviyorsanız mutlaka bu çorbayı deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.